Kaktüslerim çok uzun zamandır su terapisindeler ve beni dik diye uzun zamandır bekliyorlar. Çok da güzel kökler vermişti. Sonra onlar ben su değişimini yaparken tekrar tekrar kökleri işte suyun içinde ya da ben tam ayarlayamadım. Ee, biraz çürümeye yüz tutmuş gibi olmuşlar ve bunları hemen acilen dikmem gerektiğini düşünüyorum. Bakın ne kadar güzel e, kök vermiş. Bu şunun tepesi kestiğim arkadaşlar. Bu da aynı şekilde bakın e, buna birazcık tarçın koymuştum ama şu gövdesine değmemesi gerekiyor. Evet, değmiş yani. Şuna baktığımda eldivenimden dolayı da kusura bakmayınız. Evet, yani şu alt kısmının değmemesi gerekiyor. Ama bunları bir şekilde toprakla buluşturmam gerekiyor.